Selamünaleyküm kardeşlerim, hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere YouTube'da, Instagram ve TikTok'ta nasıl güzel bir video düzenleyeceksiniz onu anlatacağım. Uygulamamın ismi KineMaster. KineMaster'da App Store ve Play Store'da indirebilirsiniz. Umarım video beğenirsiniz. Zaman kaybetmeden hemen başlayalım. Uygulamamız içine geldi. Şu kısmına basıyoruz. Buradan on altı nokta dokuzda YouTube için, dokuz nokta on altıda TikTok diğer uygulamalar için, bir nokta birde Facebook ve Instagram için. Buradan bunları basarak bunlara video yapabilirsiniz. Ben şimdi YouTube'a e, bunu alayım. YouTube'unu. Buradan e, videonuzu arka plana ya video almak isterseniz şunu tıkladıktan sonra buradan video alabilirsiniz. Fotoğraf alabilirsiniz. Arka planı alabilirsiniz. İstersen şöyle bir öncelikle bir arka plan falan alalım. Şöyle bir arka plan alayım ben. Siyah bir arka plan aldım. Şuradan gördüğünüz gibi siyah arka plan geldi. Buradan e, videonuz falan varsa da onları da alalım. Alabilirsiniz. Şöyle bir videomuzu alalım şöyle. Gördüğünüz gibi bu şekilde videonuzu tek tek, ya hepsini alamazsınız zaten. Tek tek alabilirsiniz şu şekilde. Şu ki şunu arka planı hemen silelim şuradan. Şu en son aldığımızda da silelim şuradan. Videonuzu e, nasıl keseceksiniz onu anlatmaya çalışacağım. Videonuzun üstüne bastıktan sonra oradan e, makas e, işaret geliyor. Videonuzu ileriden ondan kesmek isterseniz oradan sağdan kes diyor. En sona geldikten sonra soldan da kesebilirsiniz. Ortadan da ve en sondan da kesebilirsiniz. Ondan sonra ortadan bölmek isterseniz ortaya istediğiniz yere getirdikten sonra böl kısmı var. Buradan bölebilirsiniz. Ondan sonra bunu da şöyle iki tane bölelim. Bölebilirsiniz. İstersen buradan fotoğraf şeklinde de bölebilirsiniz. Yine bastıktan sonra fotoğraf şeklinde böyle bölebilirsiniz. Bunu da şöyle çöpe atalım. Çöpe at, e, atmak isterseniz, herhangi bir şey atmak isterseniz üstüne bastıktan sonra çöp, e, sol tarafta çöp işareti geliyor. Buna bastıktan sonra direkt çöpe atabilirsiniz. Şu şekilde bunu geri, eğer ortadan bölme falan kesme beğenmediyseniz, eğer geri almak isterseniz şuradan şuna basarak geri alabilirsiniz. Belli bir kısmına kadar geri alabilirsiniz. Hatta hepsini al alabilirsiniz. Ee, videonuza müzik nereden ekleyeceksiniz? Müzik kısmına gelerek şuradan müzik, buradan müzik varsa, müzikiniz varsa e, e, kullanabilirsiniz. Hatta şuradan sepette basarak buradan müzik de indirip kullanabilirsiniz.
Videonuzun e, videonun üstüne başka bir fotoğraf ya video eklem nasıl eklersiniz? Şimdi bastıktan sonra en üst kısımda zaten video, fotoğraf falan, pardon yanlış oldu. Bu şuna bastıktan sonra zaten buradan galerinize geliyor yine aynı şekilde. Buradan isterseniz buradan renkli fotoğraf, boş fotoğraf ya fotoğrafınız varsa o videonuz varsa onu şuradan bir videomuzu seçelim şöyle. Bunu şekilde alabilirsiniz burada. Onu isterseniz şuradan da şöyle küçültüp büyütebilirsiniz. Bunu da istediğiniz yere koyabilirsiniz. Bunu şöyle şimdilik şurada kalsın. Ondan sonra bunu da şuradan şurasını şöyle keselim, çöpe atalım bunu da. <clears throat> Bize bu kadar yeterli. Tike bastıktan sonra videonuzun üstüne bastıktan sonra zaten şuradan kesme şeyini anlatmıştı. Şuna bastıktan sonra yani videonuzu tam ekranda yapabilirsiniz. Şuradan az önce onu attım. Sol tarafta ekran, sağ taraf ekran, aşağı yukarı falan. Bunları yapabilirsiniz. O size kalmış bunu. Yapabilirsiniz. Bu videonuzu ilk videonuzu tıklayarak buradan ortada şuna tıklayarak videonuzu şu ikisine basarak eşit tutarsanız videonuzu kalitesi falan daha düzgün geliyor. Sonradan bozulmuyor. Yani daha güzel geliyor videonuz. Videonuzu üstüne tıkladıktan sonra şöyle videonuza başlık falan bir şeyler eklemek isterseniz buradan da ekleyebilirsiniz. Şu şekilde öncelikle şundan bir tane alayım ben. Sonra şu şekilde başta ya sonunda onu şey yapmak isterseniz bunu ekleyebilirsiniz. Şu sarı, e, sarı şeyde videonuzu ne kadarına eklemek isterseniz onu e, söylüyor. Diyelim ki şu kadarın kalmak istiyorsanız o kadar kalabilir. Şu şekilde bir bakalım olmuş mu?
Videonun sonuna geldik.
Zaten sizlere bu kadar e, geliyor. Bunu sesini kapatmak isterseniz videonun üstüne bastıktan sonra şuradan şu kısma basarak videonun sesini şuradan kapatabilirsiniz. Sesini de kapatabilirsiniz. İsterseniz buradan bunları ayarlayabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış, videonun sesini falan ayarlayabilirsiniz. Ondan sonra alt ve alt video, yani üst, ekran aldığınız video falan diyelim ki sağdan gelsin ya soldan gelsin, sağ oynayıp dursun falan istiyorsanız şuradan bunları kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi gelip gidiyor, gelip gidiyor. Buradan da onları alabilirsiniz. Alttan da zamanını ayarlayabilirsiniz şekilde. Yine aynı şekilde buradan çeşitli şeyler var. Bunları kullanabilirsiniz. Yine aynı şekilde gördüğünüz gibi bir sürü şeyler var. Bunları buradan kullanabilirsiniz. Altta gördüğünüz gibi yine zaman var. Bunları size kalmış tamamen. Bunları ayarlayabilirsiniz kendinize.
Bir sürü şey var arkadaşlar. Bunları buradan kullanabilirsiniz kendi videonuzu. Ondan sonra altına doğru geliyoruz. Bunu da geçelim. Bu da videonuz etrafına çok boş şey varsa onu kesebilirsiniz şuradan. Şöyle diyelim ki videonun sadece burasını istiyorum. Burasını şu şekilde kesebilirsiniz şöyle. Şöyle şimdilik ben istemiyorum. Tam kalsın. Tike basıyorum. Geçelim buraya. <clears throat> Ondan sonra videonuzu ters almak isterseniz şuna basarak videonuzu ters alabilirsiniz. Buna bastıktan sonra zaten direkt videonuzu ters dönüme başlıyor. İptal edelim bunu. Bundan da videonuzu diğer videonuzun ne kadar kalabilmesini, yani ne kadar gözükmesini ayarlayabilirsiniz görünün. Çok mu az mı, çok az mı yoksa hiç olmasın falan bunu ayarlayabilirsiniz. Yani şöyle görüyorsunuz temiz gözüküyor, hafif şöyle hafif az bir şey gözüküyor. Bunu ayarlayabilirsiniz kendinize. Buradan e, filtre renklerini falan seçebilirsiniz buradan. Videonuzun renkleri falan kendinize siyah, beyaz bir sürü çeşitler var arkadaşlar. Buradan <clears throat> seçebilirsiniz kendinize bunları. Tike basayım bunu da. Ee, ondan sonra videonuzu aşağı yukarı sağa sola oynatıp e, buradan onlara oynatabilirsiniz. Bunları da geçelim. Şöyle bunu da geçelim. Videonuzun sesini yani alt kısmını almak isterseniz şuradan şuna basarak videonun sesini alta alabilirsiniz. Gördüğünüz gibi videonun sesi şuradan alta gelmiş. Bunu da görebilirsiniz oradan. <clears throat> Eğer hazır bir videonuz, hazır videonuzda fotoğrafınız yoksa buradan orta işaretine basarak buradan video fotoğraf da çekebilirsiniz buradan. Şöyle geri gidelim. Müzik'i anlattım. E, mikrofon e, videonuza ses e, kendinizi sonradan ses eklemek isterseniz oradan şuna basarak başla dedikten sonra videonuza ses falan da ekleyebilirsiniz. Böyle tike basayım onu da. Videonuza e, üstüne bir şey yazmak isterseniz buna bastıktan sonra zaten şöyle mentali kısmı geliyor. Buradan istediğiniz bir şey varsa bunu yazabilirsiniz şekilde. Ondan sonra tamam'a basayım. Tamam bastıktan sonra zaten ekrana geliyor. Bunu da istediğiniz yere şöyle şekilde oynatabilirsiniz. Ondan sonra bunu küçük tabi edebilirsiniz. Şu kadar büyük kalsın şöyle şimdilik. Gösterme amacıyla. Bunun rengini falan değiştirebilirsiniz. Şuradan beyaz tıklayarak buradan istediğiniz maviye, siyah, sarıya falan götürebilirsiniz. Bunu beğenmediyseniz şuradan kutu, kutu şeklinde var. Bunları ayarlayabilirsiniz. Ondan sonra şuradan hangi renk daha çok olmaz. Mesela yeşil çok, mavi az, kırmızı çok falan diyorsan bunları buradan ayarlayabilirsiniz kendinize. Şurada gördüğünüz gibi yukarının rengine kalitesi falan yukarıda gözüküyor hepsi.
Buradan tamamen size kalmış. Ondan sonra videonuzu yazını falan beğenmediyseniz buradan değiştirebilirsiniz. Şuna bastıktan sonra buradan bir sürü şeyler var. Bunu da alabilirsiniz. İsterseniz şuradan sepete basarak da satın alabilirsiniz. Şimdilik ben şunu alayım. Tike basıyorum. Gördüğün gibi bir yazım şöyle değişiyor. Bunu e, yani bak beğenmediyseniz şuradan başka bir şey ekleme istersen şuna basarak da buradan e, başka başına ya sonuna başka bir şey ekleyebilirsiniz. Bunu da aynı şekilde videonuzu şöyle gördüğünüz zoom, sağdan gelme, soldan gelme. Bunu da aynı şekilde ayarlayabilirsiniz. Az önce gösterdiğim gibi. Bunda da pek bir şey yok. Yani sadece şurası değişik. Solda mı, sağda mı, ortada mı? <clears throat> Bunu ayarlayabilirsiniz sadece. Ee, videonuz üstünde elinizle bir şey yazmak isterseniz şuna bastıktan sonra en alt kısmında gördüğünüz gibi şu kısmı geliyor. Bu arada bunu elinizle bir şey yazmak isterseniz şuradan yazabilirsiniz. Bunu rengine falan değiştirebilirsiniz. Şurada renk seçenek var. Buradan rengini değiştirebilirsiniz. Şöyle mavi olsun şöyle. İstediğiniz rengi seçebilirsiniz. Kaleminizi falan değiştirebilirsiniz. Bunun üstüne bastıktan sonra oradan kutu, çarpı işareti falan var, tek var, her şey var burada. Bunları seçebilirsiniz kendinize. Tamamen size kalmış. Buradan silebilirsiniz. Şöyle yazayım ben önce şu şekilde bir iki şey yazayım. Mavi gördüğünüz gibi buradan silebilirsiniz. Ondan sonra şuradan geri gidebilirsiniz şöyle. Tek tek kaldırabilirsiniz. İsterseniz hepsini eğer beğenmediyseniz, yani elle yazma istemezseniz üstüne bastıktan sonra kaldırabilirsiniz bunu da. Şekilde bir şey kalsın şöyle. Ondan sonra tike basıyorsunuz. Bunu, bunu da istediğiniz yere taşıyabilirsiniz arkadaşlar. Bunu da küçülte büyütebilirsiniz. O da size kalmış bir şey. Bu da şöyle kalsın. Bunu yine aynı şekilde oynatabilirsiniz sağdan soldan. Zıplama falan. Ondan sonra videonuza e, geçit efekti nasıl ekleyeceksiniz? Şöyle önce videomuzu şöyle bir bölelim. Şuradan birazcık parçalayalım şöyle ortadan. Tam böldükten sonra tike basıyoruz. Tike bastıktan sonra şuradan beyaz işareti geliyor. Ona bastıktan sonra buradan bir sürü geçit efektleri geliyor. Bunları buradan kullanabilirsiniz. Ben on, şunu alayım. Şekilde. Ondan sonra şuradan tike bastıktan sonra şuradan alttan saniyesini ayarlayabilirsiniz. Çok hızlı, yavaş, şöyle kendinize göre ayarlayabilirsiniz bunu. Tike basayım şöyle bakalım olmuş mu?
Zaten sizlere işaret veriyor indirin diye. Gördüğünüz gibi video geldi, altında downloading.
Gördüğünüz gibi videomuzu geçit efekti de geldi. Buradan istediğiniz efekt varsa zaten buna bastıktan sonra zaten En alt kısmına geldiğiniz sepet var. Buradan sepetten buradan istediğiniz, istediğiniz geçit efektleri falan alabilirsiniz şöyle. Bunlar bir sürü geçit efektler var. Bura herhangisinin üstüne bastıktan sonra zaten yükle kısmı geliyor. Yükle kısmına bastıktan sonra zaten hemen iniyor. Onu buradan da kullanabilirsiniz. Ee, geçit efekti tamam. Videonuzu başında nasıl bir şey eklemelisiniz onu da ekleme anlatayım.
Ses falan da ekleyelim. Zaten
Ondan sonra videonuzu istediğiniz bir yerden e, ekran kaydını, fotoğrafını nasıl çekebilirsiniz? Şuna tıkladıktan sonra şuna tıklayarak da videonuzu istediğiniz yerden ekran fotoğrafını da çekebilirsiniz. Ee, videonuzu şuradan şuna basarak da başlatabilirsiniz.
ses falan da ekleyelim. Zaten sizlere işareti veriyor.
Videonuzu şuradan çok şey kullandıysanız bunların buradan ayırmanız biraz zorlaşıyor. Şuradan basarak bunu şu şekilde alabilirsiniz. Videonuzu izlemek isterseniz şuradan basarak videonuzu bunu istediğiniz yere koyabilirsiniz. Şu şekilde koyabilirsiniz. Şöyle play edelim.
Diyor, indirin diye. Gördüğünüz gibi
Hemen normal hale dönmem şöyle. Şuradan da geri gidebilirsiniz. Şuna basarak bir adım iki adım geri gidebilirsiniz. Bir de ona doğru tekrar da gidebilirsiniz şöyle. <clears throat> Ee, buradan şu sepete basarak buradan e, geçit efekti, e, değişik değişik şeyler de satın alabilirsiniz. Yazılar, müzik, başlık. Buradan istediğiniz bir şey varsa bunların herhangi birisini açtıktan sonra zaten yükle kısmı geliyor. Yükledikte dedikten sonra zaten bunları kullanabilirsiniz. Gördüğünüz hepsine öyle yükle kısmı geliyor. Bunları buradan kullanabilirsiniz. Bu sepet o işe yarıyor. Ee, buradan Ay, ondan sonra şuradan şu işareti görürsünüz. Şuradan en sona götürüyor. Ondan sonra başa getiriyor. Videonuz çok uzunsa yani şöyle şöyle götürüp getirmeniz çok uzun sürüyor ve onun için çok zamanınızı alıyor. Yani videonuz uzunsa tabii ki de bunu şu şekilde en sona gidebilirsiniz. Yani başa gelebilirsiniz. Eğer videonuz kısasa, yani çok diyelim ki on saniye ama çok kısa, şöyle küçücük duruyor. Şu şekilde parma iki parmağına şöyle büyüterek küçülterek şey yapabilirsiniz parmağınız ile. Şu şekilde büyütebilirsiniz. Sadece büyü, videonun saniyesi değil, sadece büyütü büyük büyük olur. Oradan kesmeniz, başka bir şey eklemeniz kolay olur. Sadece gördüğünüz gibi bu şekilde küçük de yapabilirsiniz, şekilde küçücük de yapabilirsiniz. Ama bu şekilde kesebilmeniz falan biraz zorlaşıyor. Onun için böyle birazcık büyütmeniz gerekiyor. Şöyle birazcık büyütelim böyle. Bunu böyle büyütebilirsiniz. Ama dakikası falan aynısı oluyor. Hiç saniyesi falan büyümüyor.
Şurada ayarlar var. Buradan videonuzu ayarlayabilirsiniz kendinizi. Başında ve sonunda karanlık kalmasın, sessiz sesi kısılması falan, burada hepsi var. Onları ayarlayabilirsiniz. Bunu zaten anlattım az önce. Şuradan fotoğrafınız falan. Ondan sonra video videonuzun üstündeki fotoğraf ya video sağdan soldan kaymasını istiyorsanız onu da şöyle bir fotoğraf alalım öncelikle. Şöyle sarı bir fotoğraf aldım ben. Ben bunu diyelim ki şuradan sağa gelsin, sola gelsin, videomu şöyle ondan onumdan geçsin, arkamdan gel, sağa sola oynamasını istiyorsam bunun üstüne bastıktan sonra şuradan gördüğünüz gibi anahtar işareti geliyor. Anahtar işareti geldikten sonra videomu birazcık ileri alıyorum. Videomu ileri aldıktan sonra bu videomu birazcık istediğim yere götürüyorum. Ondan sonra zaten oradan artı işaretine basıyorum. Birazcık daha ileri alıyorum. Bir de artı işaretine basıyorum. Bunu istediğim yere götürüyorum. Ondan sonra birazcık daha ileri alıyorum videomu. Ondan sonra bunu da artı işaretine bastıktan sonra bunu da istediğim yere götürüyorum. Biraz daha da videomu ileri alıyorum. Artı işaretini bir de basıyorum. Bunu istediğim yere götürüyorum bir de. Ondan sonra bir de videomu birazcık ileri alıyorum. Artı işaretine basıyorum. Bunu istediğim yere götürüyorum. Bu şekilde videonuzu istediğiniz şekilde falan ayarlayabilirsiniz. Şöyle tike basalım, artık çok oldu. Bakalım olmuş mu?
Ses falan da ekleyebilirsiniz.
Bak gördüğünüz gibi
Zaten sizlere işareti veriyor indirin diye. Gördüğünüz gibi video geldi. Ses falan da ekleyebilirsiniz. Zaten sizlere
gördüğünüz gibi sağ sağdan sola oynuyor istediğiniz yere. Sadece e, fotoğraf değil, yazı, yazıyı da aynı şekilde alabilirsiniz. El yazısında istediğiniz bir şey varsa bunları o şekilde oynatabilirsiniz. Sağdan soldan şöyle. Bu videonuz üzerinde şöyle sağdan şöyle oynatabilirsiniz bunu. Bu tamamen size kalmış. Videonu şuna bastıktan sonra şuradan videonuzu tam bunu anlatmıştım zaten az önce. Ee, rengini değiştirmek isterseniz bunu şuraya bastıktan sonra istediğiniz renk falan varsa buradan seçebilirsiniz. İsterseniz de bunu beğenmediyseniz şuradan bunu az önce göstermiştim. Bu şekilde bunları izleyip kullanabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Bunu az önce diğer şeyleri zaten az önce anlatmıştım. Bunu da tike basayım. Video başı anlattım. Bir de hız var. Videonuzu slow motion'a, fast motion, videonuzu istediğiniz yere kestikten sonra hıza basarak videonuzu sonradan slow motion'a, fast motion'a alabilirsiniz. Buradan bir sürü şeyler var. Eksi sekize kadar var. Onu kullanabilirsiniz. Tamamen size kalmış.
Ee, şuradan basarak videonuzu tamamen geri gidebilirsiniz. Buradan e, yani işiniz varsa bunu basarak oradan çıkıp gidebilirsiniz. Üstüne bastıktan sonra kalem işareti geliyor buradan. Hemen videonuz içerisinde geri gelebilirsiniz buradan. Ondan sonra paylaş kısmını, videonun indirme kısmına geldikten sonra şuradan buna bastıktan sonra zaten indirme kısmı geliyor buradan. Bunu videonuzu ayarlayarak kendinize kalitesini, videonu falan ayarlayıp sonradan şuna bastıktan sonra zaten indirebilirsiniz. Bunu iptal edelim bunu. Şöyle bir geri gidelim. Dış kısmına geldik. Ee, dışarıda videonuzu üstüne tıkladıktan sonra zaten videonuzu tamamen silmek isterseniz oradan çok sil işareti var. Bunu silebilirsiniz. Videonuzu şuradan da kopyalayabilirsiniz. Ona bastıktan sonra zaten kopyaladı. Kopyalayabilirsiniz. İptal edelim onu da. Ondan sonra paylaş var. Paylaş indir kısmına. Videonuzu izle diye buradan da izleyebilirsiniz.
Ses falan da ekleyebilirsiniz.
Şu şekilde gördüğünüz gibi
Zaten sizlere işareti veriyor indirin diye. Gördüğünüz gibi video geldi, altında download'in e, indir diye kısmı geliyor. Oradan indirerek yani basitine basarak.
videonuzu bu videonuzu bu şekilde buradan da izleyebilirsiniz. Ondan sonra isterseniz videonuz e, YouTube için çok video düzenliyorsanız e, video olsun isteyen başka yerlerde olsun, videonun kaybolmasını istemiyorsanız şuradan videonun ismini de e, bildirebilirsiniz. Buradan istediğiniz istediğiniz bir isim varsa bunu yazarak böyle tamam basabilirsiniz. bir iki üç diyerek kendinize istediğiniz ismi yazarak koyabilirsiniz. TikTok videosu, Instagram videosu, dört şu bu diyerek yazabilirsiniz. O tamamen size kalmış. Ee, şu kısmından YouTube kısmından e, KineMaster'da yaptığı e, videolar var. Onu izleyerek de kendi videolarınızı düzenleyebilirsiniz. Kendinize yardım yardım alabilirsiniz oradan. Buradan az önce bunun artı işaretini attım. Sepette de zaten içeride de anlatmıştım. Burada da anlatayım şuradan. Bunları kullanabilirsiniz. <clears throat> Bunun altından ayarlar var. Buradan bunları ayarlayabilirsiniz. O telefonunuzun kalitesine göre ayarlayabilirsiniz bunları. Bir sürü şeyler var burada. Okuyarak ayarlayabilirsiniz. Ondan sonra soru işareti var buradan. Twitter, Instagram, Facebook'tan istediğiniz soru varsa onları sorabilirsiniz. Hesap falan bir sürü şey diyor. Bunları okuyarak kullanabilirsiniz. Kendinize ayarlamanız gerekiyor. Bunlara bakarak
Arkadaşlarım, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bugünkü videomuzda KineMaster'da nasıl güzel bir şekilde kullanacağınızı anlattım. Umarım bu video sizlere yardımcı olmuşumdur. Eğer yardımcı olduysa lütfen aşağıdan YouTube kanalıma abone olup like tuşuna basmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.